Ekonomik sıkıntılarını insanların gidermek için devletin bu çeşit yardımları pek çok başka sıkıntıya sebep oluyor. Zaten sadakayla geçinen insanlara dönüşmesi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının acaba, acaba böyle mi yaşamak istiyoruz? Bu Türkiye Cumhuriyeti yüzüncü yılına yaklaşırken bunu mu hak ediyor? Böyle mi olmalıydı? Ama onlar bile yetmiyor. Belediyeler harekete geçiyorlar ekonomik sıkıntıları çözmek için. Bunun gibi iki önemli kampanya. Bir tanesi İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı. Bir başkası Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından.
Çok sevindik. Hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Yıllardır insanın ödeyemedikleri borçları vardı.
İzmir'de veresiye borçları kapatıldı. Gaziantep'te esnafa on milyon liralık destek paketi açıklandı. Dar gelirli vatandaşlar ve esnaf bayram öncesi çifte sevinç yaşadı.
Müşterilerimiz çok sevindi. Duyanlar, herkes buraya geliyor. Doğru mu, doğru mu? Hepsi doğru yani.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer on yedi günlük tam kapanmada dar gelirli vatandaşlar için sosyal medyada dayanışma çağrısı yaptı.
İlk önce tespit ettiler mahallemizdeki borçlu olan vatandaşları. Burada kapatılan veresiye miktarı iki bin beş yüz lira.
O çağrıya kentteki çok sayıda hayırsever ve iş insanı destek verdi. Kısa süre içinde de dar gelirli yurttaşların oturduğu mahallelerdeki bakkallara gidildi. Veresiye defterlerindeki borçlar tek tek kapatıldı.
Allah razı olsun. Tunç Bey geldi. Dedi ki böyle böyle dedi, şeyleri, borçları kapatmak için geldim. Sürpriz oldu, çok sevindik. Şu, e, geldi yani borçları kapattı hepsini. Defterimizi de aldı. Gitti.
Bayramüstü çok ilaç gibi geldi onlara da.
Mutlulukları anlatılmazdı. Aşırı derecede mutlu oldular. Bir sürü dua ettiler, sevindiler.
Tam kapanmada esnafa ve çalışana bir can suyu da Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nden geldi. Belediye Başkanı Fatma Şahin on milyon lirayı bulan destek paketi açıkladı.
Bayram öncesi hem ani hem nakdi desteklerimizi vereceğiz. Ee, ve inşallah bayramdan sonra çifte bayramı birlikte yapacağız.
Destek paketi kapsamında çiçekçilerin ellerindeki ürünler alınarak Anneler Günü'nde annelere hediye edildi. Seyyar satıcılara da yardımlarda bulunuldu.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Vallahi iyiyiz. Bir Ramazan mübarek diyelim. Bir halinizi hatırınızı soralım dedik. Allah kolaylık versin.
Gaziantep'teki destek paketinden halı yıkamacısından pazarcılara, düğün salonu çalışanlarına kadar birçok esnaf ve çalışan faydalanabilecek.
Çok sevindi, herkes sevindi. Buradaki çocuklar, elemanlar hepsi çok sevindiler yani desteği duymuştuk. Fatma Başkanımıza buradan çok çok teşekkür ediyorum.